Yepyeni bir günden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem Gözdeli. Artık havalar çok sıcak dedim ama biraz soğumaya başladı. İnce sivitler giymeye başladık. Şu an mutluyum. Tam böyle bizim buranın yaylaların havası. Çok güzel. Ee, bugün koltuklarımı sileceğim. Sizinle beraber silmek istedim. Daha sonra kışlıklarımı çıkartacağım. Daha sonra nevresimlerimizi falan değiştireceğim. Artık biraz kalınlara geçme zamanı geldi. Öyle. Belki yemek yaparız beraber. Öyle günlük bir vlog yapmak istedim. Tüm gün evdeyim. Daha doğrusu bu biraz da kışa hazırlık gibi oluyor. Umarım beğenirsiniz. Ben şimdi koltuklarımı süpüreceğim. Sonra sileceğim. Öyle. Başka işim yok şimdilik. Sırayla hepsini kademe kademe yapalım istiyorum.
Evet, koltuklarımı sildim. Şimdi tekli koltuğumu sileceğim. Daha sonra masalarımın sandalyelerini sileceğim. Öyle. Ben geldim. Şimdi koltukları sildim, onlar kurudular. Ben de o sırada pencerenin, pencerelerin o beyaz kısımları var ya, pen kısımları. Oraları sürekli toz oluyor. Ben de oraların tozunu aldım. Şimdi koltuklar kurudu. Yastıklarını falan koyacağım. Sonra buranın tozunu alacağım. Öyle. Ee, evi silmeyi düşünüyorum ama önce toplu bir toparladıktan sonra en son işim bittikten sonra sileceğim. Süpürmeyi, toz almayı yapacağım oda oda. En son öyle yapacağım. Şimdi balkonu yıkayacağım. Çamaşırlar var. Bugün çok güzel esiyor hava. İçeri sermek istemedim. Daha hızlı kurur, rüzgar var. Hızlı kurusun istedim. Ayrıca bir de şeyler falan var. Nevresimleri falan da atacağım. Onlar biraz kalın. Dışarıda kurursa daha iyi olacak. Öyle bugün böyle geçecek. Ondan sonra işte kışlıkları falan ayarlayacağım. Yemek yapacağım. İnşallah. Hepsini sırayla size çekmeye çalışacağım inşallah.
Evet, ben çamaşırlarım bitmişti. Onları serdim. Sonra yemeğimi bir yapayım dedim. Pilavım vardı. Patlıcan tavası yapacağım yanına da. Yemeğimi de yaptıktan sonra artık yatak odasına geçerim. Kışlıkları çıkartacağım. Ocağımı açtım. Yağını döküyorum. Patlıcanları dökeceğim sonra. Hava aşırı derecede bir soğumaya başladı. Yani çok şaşkınım. Hiç böyle olmaz burada Mersin'de. Yani havalar serinledi artık. No, geçen yıl Kasım'ın sonunda yirmi yedisinde mi yirmi sekizinde mi ne yağmur yağmış ilk kez. Hala yani soğuktu. Kışlık falan giymiyorduk. Ama bu yıl erken geldi kış. Hayret. Ya da ben mi üşüyorum bilmiyorum.
Patlıcanlarımı ben önce bir yağ ile iyice kavuruyorum. Şimdi içlerine sarımsak atacağım. Pilavım vardı zaten dünden. Yanına da salata yaptım. Sarımsaklarımı biraz daha yağ dökeceğim. Yağım az oldu. Ağzını kapatıyorum bunu. Süs biberlerim var. Ondan koyacağım. Küçük küçük zaten ama çok acılar. Daha sonra normal yeşil biber doğrayacağım bir tane. Etli yapmak istemedim bu sefer tavayı. Bir de bu aralar fazla aram iyi değil. Aslında çok severim. Yesim gelmiyor ama bu aralar. Kokuyor sası sası. Acı biberlerimi koydum. Bunları sonra baharatlarımı alıyorum.
Şu baharat standımı çok seviyorum. Dönüyor kendiliğinden, aşağıda çarkı var. Gerçekten çok güzel. Salça koyacağım biraz. Konservemi açacağım. Konserve açmak bana işkence. Gerçekten. Hayır, olmuyor. Hiç açamıyorum şu konserveyi, anlamıyorum ya. Ben şunu bir açayım geleyim. Tam videoyu duraklattım. Açıldı. Yani bu da benim şansım diyeyim. Konservelerim zaten pişik olduğu için, hafif pişirdiğimiz için direkt şey yaptım. Döktüm, patlıcanlar altta kaldı. Üstüne biberleri ekliyorum. Baharatlarımı atacağım. Birazcık şöyle tuz. Biraz karabiber. Biraz da su koyacağım. Yarım çay bardağı kadar. Ve bu kadar. Altını kıstım. Tamam. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Öyle. Evet, kışlıkları çıkarttım. Yalnız bayağı varmış. <laughs> Ben bu kadar olduğunu düşünmüyordum. Şimdi yazlıkları da çıkartacağım. Hepsinin yerini değiştirmeyi düşünüyorum. Birkaç tane yazlık bırakacağım. Geri kalanları hep kaldıracağım. Eşimin gelmesini de bekliyorum. O çünkü kendi giyeceği yazlıkları birkaç tanesini ayıracakmış. Ayırsın. Ben yavaş yavaş başlayayım. Onunkileri yerleştireyim. Kendisi ayırır, sonra kaldırır zaten.
Evet arkadaşlar, tabii ben videoyu kapattıktan sonra yapmadım. Eşim geldi. Eşimle beraber yaptık. Çok zor sundum böyle. Onunla beraber yaptık. Kıyafetler kalktı, halloldu. Ortalığı işte şimdi topluyorum. Eşim de salonda kendi işleri vardı. Onları topluyor. Şu ütülenecek. Şunlar mutfağın havluları. Aynen, yok ben gidip çarşaf falan getirim. O kadar çok yorgunum ki.
Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you Know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
Ben şunu atayım, size en son halini göstereceğim.
Last night you were
Evet arkadaşlar, ben toparladım. Böyle bir yorganım varmış. İlk kez kullanacağım. Bakalım güzel görünüyor gibi. Dolapların içini de düzenledik. Şöyle oldu. Bayağı bir kıyafet oldu. Burası da benim. Böyle komple. Burası da eşimin. Her zaman erkeklerin böyle olur. Artık bugün çok yoruldum. Umarım beğenirsiniz bu videomu. Eğer beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.